Arkadaşlar herkese merhabalar. Yeni bir videodan. Şimdi sizlerle beraber LGS'de çıkabilecek bir soru çözeceğiz. Öncelikle şunu belirteyim. Eğer kanala abone değilseniz önce bir aşağıdan bir abone ola basarsanız beni çok memnun ve mutlu edersiniz. Ve videolarımızın da gelme hızı o kadar artar. Niye diye sorarsanız arkadaşlar, insan emeğinin karşılığını aldıkça yaptığı işte daha da memnuniyet duyar ve bu işi daha da severek yapar. Tabii ki de siz oraya abone olacaksınız diye ben bu işi yapmıyorum. Fakat siz abone olduğunuzda, bizim sayımız arttığında, işte benim sizlere faydamın olduğunu bildiğimde çok daha güzel bir şekilde motivasyonum artıyor ve videoları daha sık bir şekilde atmaya çalışmış oluyorum. O şekilde söyleyeyim. Güzel yorumlarınızı da yine bekliyorum. Ve aynı zamanda da bu şekilde soruları yapalım. Hani shorts videolarında, yani kısa videolarda ister istemez uzun uzadıya sorular çözemiyoruz. Hani böyle çok uzun sorular çözemiyoruz. Ama burada normal YouTube videolarında bu şekilde uzun uzadıya böyle anlata anlata çözmemiz hoşunuza giderse bunu da yorumlarda belirtin. Ona göre devam ederiz, tamam mı? Şimdi hemen başlayalım o zaman. Bize sorumuza demiş ki bezelyelerde mor çiçek özelliği baskın. Bezelyelerde mor çiçek özelliği neymiş arkadaşlar? Baskınmış. Beyaz çiçek özelliği ise çekiniktir demiş. Şimdi aşağıda şekilde mor ve beyaz çiçekli iki bezelyenin çaprazlanması ve çaprazlama sonucu oluşan bezelyelerden 5 tanesi gösterilmiştir. Şimdi arkadaşlar buna göre diyor oluşan, daha doğrusu çaprazlanan bezelyelerin genotipleri ile ilgili hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi o zaman adım adım gidelim mi? Biz ne diyorduk? Bezelyelerde diyelim ki ne olsun? Çiçek rengine biz bir harf verelim. Yani çiçek rengi için çiçek rengi harf olarak A harfiyle gösterilmiş olsun. Yani baskın olanları o zaman ne olur arkadaşlar? O zaman baskın olan mor çiçek baskın demişti ya bize. O zaman bezelyede mor çiçek biz görürsek burada iki adet ihtimal vardır. Birinci ihtimalimiz büyük A büyük A'dır. Biliyorsunuz ki büyük harf varsa ne oluyordu? Baskınlık oluyordu. Veya büyük A küçük A da olabilir. Bu da baskındı aslında. Mor çiçek baskın demiş ya. Bu iki ihtimal de baskındı. Sadece büyük A büyük A olursa saf baskındı. Yani ikisi de aynı büyüklükte harf olduğu için büyük A küçük A olursa neydi arkadaşlar? Heterozigot baskın ya da melez baskın diye biliyorduk. Yani kısacası mor çiçek ise benim burada çaprazlanan bezelyem.
Büyük A büyük A veya büyük A küçük A olacak. Ek bir bilgi verelim. Tabii ki bu soruları izliyorsunuz ve konuyu da muhtemelen biliyorsunuzdur ama bilmeyen arkadaşlarımız olabilir. İlk kez giren video arkadaşlarımız olabilir. Arkadaşlarım, büyük harfler, biz baskın olan genleri büyük harflerle gösteririz. Zaten büyük A büyük A ise biz o çiçek için biz neyi görürüz? Mor rengi görürüz. Çünkü baskın olanın harfi büyük A'dır. Çekinik olanın harfi ise küçük A'dır. Fakat burada bir adet de baskın gen olduğu için baskının dediği olur. Yani benim çiçek rengimin geni eğer büyük A küçük A ise ben yine mor çiçeği görürüm. Yani burada bir tane de olsa patron, yani büyük A'mız var. O yüzden buna baskın çıkar ve ben yine neyi görmüş olurum? Mor çiçeği görmüş olurum. Arkadaşlar beyaz çiçekse eğer, beyaz çiçekse benim bezelyem tamamdır. Beyaz çiçekse bu sefer tek bir ihtimal olur. O da küçük a küçük a olur. Yani atalarından her iki atadan küçük a almış olur beyaz çiçek bezelyem. Neden? Bu kez herhangi bir şekilde baskınlık oluşturan bir durum yok. İkisi de zaten çekinik karakter. O yüzden burada beyaz çiçeğim oluşmuş olur. Buna da biz ne diyoruz? Çekinik diyoruz. Tamam mıdır? Şimdi peki sorumuza gelelim. Şimdi o zaman benim burada bir mor bezelyem var değil mi? Mor bezelyem var. Şimdi mor bezelyem olduğuna göre benim buradaki mor bezelyemin iki ihtimali var o zaman. Az önce açıkladık. Ya büyük A büyük A'dır ya da büyük A küçük A'dır. Fakat ben burada şunu kesin olarak biliyorum arkadaşlar. Neyi kesin olarak biliyorum? Şunun, yani beyaz olanın küçük a küçük a olduğunu kesin olarak biliyorum. Çünkü az önce açıkladım. Başka bir ihtimali yok onun. Yani çekinik karakterin gözlenebilmesi için her iki genindeki çekinik olması lazım. Her iki atadan gelen genin çekinik olması lazım ki burada zaten öyle. İhtimalim de bir tane. Burada ama ihtimalim iki tane. O zaman biz adım adım gitmek adına şunu yapalım mı? Sanki ilk başta benim bezelyem, yani mor çiçekli bezelyem büyük A büyük A'ymış. Yani sanki benim bu bezelyem saf baskınmış gibi düşünelim, tamam mı? Saf baskınmış gibi düşünelim ve çaprazlama yapalım. Arkadaşlar büyük A büyük A ile neyi çaprazlayalım? Buradaki beyazı çaprazlayalım. Zaten beyazın tek bir ihtimali vardı. Bunu çaprazladığımızda nasıl çaprazlıyorduk arkadaşlar? Birinci ile birinciyi, birinci ile birinciyi böyle yan yana yazıyorduk. Sonra birinci ile diğerinin ikincisini yan yana yazıyorduk. Sonra ikinci ile diğerinin birincisi. Sonra da ikinci ile diğerinin ikincisi. Arkadaşlar şu an burada ihtimalleri görmüş oluyoruz biz. İhtimal olarak böyle bir çaprazlamada %100 saf diyemeyiz. Fakat %100 melez deriz. Çünkü neden? Arkadaşlar bir büyük harf var, bir de küçük harf var. O yüzden melez yani heterozigot da diyebiliriz. Yani karışık anlamında. %100 melez ama nedir? Baskındır. Baskındır ve aynı zamanda nedir arkadaşlar? Mor çiçektir. Neden? Çünkü bir tane de olsa büyük harf var. Mor çiçek rengi ne demiştik? Baskın demiştik. Yukarıda soruda bize vermişti zaten. Şimdi böyle bir ihtimalim var benim. Benim bu birinci ihtimalim. Şu an hala soruya tam manasıyla bakmadım farkındaysanız. Şu an ben ne yapıyorum? Şu an ben ihtimallerimi değerlendiriyorum. Şimdi bir de şunu düşünelim mi? Bir de benim bezelyem, yani mor olan bezelyemin büyük A küçük A olduğunu düşünelim. Bir de o şekilde çaprazlama yapalım, tamam mı? O zaman hemen şurada şöyle küçük bir şekilde ben orada bir çaprazlama yapayım sizler için. Hemen bakıyorum. Büyük A küçük A ile neyi çaprazlayacağım? Haliyle beyaz bezelyemi, beyaz çiçekli bezelyemi. O da küçük A küçük A'ydı, doğru mu? Hemen çaprazlayayım arkadaşlar. Uzun uzadıya yazmamak için oklar karışmasın. Siz zaten çaprazlamayı öğrendiniz diye düşünüyorum. Büyük A küçük A, büyük A küçük A. Sonrasında küçük A küçük A, küçük A küçük A. Arkadaşlar şöyle bir durum var. Şöyle bir durum var. Burada ise %50, %50 değil mi? Melez baskın. Melez baskın. Melez baskın. Mor çiçek. Aynı şekilde %50 de %50 de saf çekinik. Neden saf dedim arkadaşlar? Ya da homozigot da diyebilirim. Çünkü tek büyüklükte harf var. Yani ikisi de küçük a ya, o yüzden saf dedim. %50 saf ama nedir? Çekiniktir. Çekinik olan zaten beyaz çiçek rengiydi. Beyaz çiçek diyebilirim. Arkadaşlar şimdi benim bunlar ihtimalim. Tamam mı? İhtimalim. Şimdi adım adım gidiyoruz. Burada kafanızın karıştığı bir durum olabilir. O yüzden ben güzelce değineceğim. Bu soruyu tam manasıyla siz günün sonunda anlamış olacaksınız. Şimdi arkadaşlarım bir kere hemen şimdi şıklarımıza inelim mi? Şimdi öncüllerimize bakalım mı? Teker teker inceleyelim mi? Çünkü ben ihtimallerimi değerlendirdim. Bana soruda verilenleri değerlendirdim. Artık her şey elimde. Yani benim bu çorbayı yapmak için her şey elimde. Malzemelerim, tuzum elimde, mercimeğim elimde, yağım elimde, soğanım elimde. Her şey bende şu an. Artık okuyacağım ve bana lazım olan bilgileri az önce kendi elimle yazdığım için kullanacağım ve soruyu çözmüş olacağım. Dikkat edin.
Ne diyor burada? Kesinlikle doğrudur diyor. Buna çok dikkat edelim, olur mu? Hemen okuyorum birinci öncülü. Mor çiçekli bezelye homozigottur. Şimdi arkadaşlarım diyelim ki homozigot oldu. Yani şuradaki gibi bakın. Yani şu birinci ihtimali yaptırmıştım ya ben. Böyle olduğunu düşünelim. Bununla bunu çaprazladık. Değil mi? Çaprazladık. Ve bütün bezelyeleri de gördüğünüz gibi çaprazlandığında mor çıkmış. Evet olabilir. Olabilir. Fakat ben bunu %100 bilemem ki. Şimdi arkadaşlar sizin kafanızı şurası karıştırabilir. Hocam o zaman birincisinin aslında doğru olması gerekmez mi? Sonuçta biz ikinci kısımda yani ikinci ihtimalde yani şu ihtimalde beyazlar da çıkıyordu hocam. Beyazlar da çıkıyordu. O zaman burada hiç beyaz çıkmamış. Bu sonuçlarda hiç beyaz çıkmamış. O zaman bu olamaz. O zaman şu birinci ihtimalin olması lazım gibi düşünebilirsiniz. Fakat arkadaşlar bu bir kavram yanılgısıdır, bir yanlışlıktır. Böyle düşünmeyin. Aslında bizim burada çaprazlamada elde ettiğimiz bilgiler ihtimaller. Yani şimdi biz mesela diyelim ki ya burada bir ihtimal. Hani şunu demek istiyorum. Şuraya bakalım, tamam mı? Bakın şuraya bakalım. Şu ikinci çaprazlamamıza bakalım. Şimdi mesela ben büyük A küçük A ile küçük A küçük A bezelyeleri çaprazladım. Tam 5 kere çaprazladığımı düşünün. Ya da işte 5 bezelye ortaya çıktığını düşünün çaprazlama sonucunda. Bunun 5'i de yani şundan olabilir yani. Niye olamasın ki? Bundan olursa da mor olur haliyle. Tamam mı? Haliyle de ne olur? Bu da olabilir yani, anlatabildim mi demek istediğimi? Yani şimdi siz şunu düşünmeyin. Hani burada işte küçük A küçük A'lar da var. Bunlar arkadaşlar evet küçük A küçük A'lar da var. Bunlar işte beyaz çiçek rengi hocam. Ama burada hiç beyaz çiçek ortaya çıkmamış. Tamam da çıkmayabilir. Zaten bu bizim için ihtimaldir. Biz orada ihtimali aslında buluruz çaprazlamada, tamam mı? Burası ince bir nokta. Burayı anlamış olalım. Burayı anladık mı zaten gerisi çok basit hale geliyor. Şimdi kesinlikle doğrudur dediği için arkadaşlar. Şimdi ben mor çiçekli bezelyeler elde etmişim. Mor çiçekli bezelye homozigottur diyor. Yani zaten baskın olacağına göre büyük A'sı olacak. Bir de bir tane daha büyük A'sı olsun ki iki büyük A homozigot olsun. Ama bu doğru mudur kesinlikle? Arkadaşlar kesinlikle doğru diyemem ben buna. Neden? Çünkü ikinci ihtimalim de olabilir. Yani benim bezelyem, mor çiçekli bezelyem büyük A küçük A da olabilir. Anlatabildim mi? Yani benim mor bezelyem büyük A küçük A da olabilir. Neden? Çünkü büyük A küçük A ile diğer beyaz çiçekli küçük A küçük A'mı çaprazladığımda da ben yine mor çiçekler gördüğünüz gibi yine mor çiçekleri elde edebiliyorum gördüğünüz gibi bakın. Yine ben mor çiçek elde edebiliyorum. Yani anlatabildim mi? Yani mesela şöyle bir ihtimal olabilir. Ben büyük A küçük A ile küçük A küçük A'yı çaprazlamışımdır. Buradaki bu ayrı ayrı oluşan bezelyelerin mesela hepsi Bu şekilde mesela heterozigot baskın olabilir. Haliyle benim de herhangi bir şekilde işlemime zarar vermez. Dedim ya, şuradaki küçük a küçük a'lar kafanıza takılmasın. Bunlar birer aslında ihtimalden bahseder. Şimdi o zaman ben buna kesinlikle doğrudur dersem olmaz. O yüzden yanlış. Mor çiçekli bezelye heterozigottur. Yani diyor ki bu kez de mor çiçekli bezelye diyor büyük A küçük A'dır %100 diyor yani. Kesinlikle dediğine göre değil mi? Arkadaşlar ben onu da bilemem. Belki de büyük A büyük A'dır. Çünkü büyük A büyük A olursa da oluyor. Ama kesinlikle dediği için bilemem. Ama arkadaşlar üçüncü öncüle iyi dikkat edin. Üçüncü öncüle iyi dikkat edin. Bakın ne diyor? Bak çok güzel. Beyaz çiçekli bezelye diyor homozigottur. Zaten benim beyaz çiçekli bezelyem ne? Küçük a küçük a değil mi? Küçük a küçük a değil mi? Ben ne demiştim? Homozigotluk demek ya da saf demek arkadaşlar. Homozigot diyelim. Yine buna saf da diyebiliriz aynı zamanda. Hatta aynı zamanda arı da diyebiliriz. Tamam mı? Şimdi bir kere küçük a küçük a olduğu için çekinik diyeceğiz. Yani homozigot çekinik. Homozigot nereden geliyor arkadaşlar? Tek halde, yani küçük harf, ikisi de küçük harf. Mesela ikisi de büyük harf olanlarda ne oluyor mesela? İkisi de büyük harf olduğunda mesela ne oluyor? Yine homozigot dersin buna sen, tamam mı? Yine homozigot dersin ama içerisinde bir büyük harf bulunduğundan dolayı, bir tane bile bulunduğundan dolayı ne dersin bu kez? Bu kez arkadaşlar baskın dersin haliyle, tamam mı? Bu kez baskın dersin. Bunu unutma. Şimdi haliyle beyaz çiçekli bezelyem benim ne? Mecburen küçük a küçük a. Çünkü büyük A küçük a olursa ya da büyük A büyük A olursa ne oluyordu? Mor oluyordu. Çünkü içinde bir tane bile büyük harf olduğu için baskın olanın dediği oluyordu. Sözü geçiyordu. Benim beyazımın özelliğinin gözlenmesi için iki gende, yani anne babadan gelen iki gende arkadaşlar çekinik olması lazımdı. Çekinik genler de küçük harflerle gösteriliyordu. Yani küçük a küçük a dediğimizde burada homozigot, saf, arı, çekinik diyebiliriz. Homozigot, çekinik diyebiliriz kısacası. Zaten bana da ne demiş? Beyaz çiçekli bezelye homozigottur. Evet, tekli haldedir. Yani küçük a küçük a halindedir. Haliyle ne olmuş oldu? Bu arkadaşlar kesinlikle doğru olmuş oldu. Yani beyaz olmasının başka bir ihtimali yok çünkü. Şimdi burada anlamanızı istediğim nokta ne biliyor musunuz aslında? Burada bizim o çaprazlama yaptığımızda kafanızı şurası karıştırmasın. İşte hocam ikinci ihtimalde biz küçük a küçük a'ları da bulduk. Yani %50 saf çekinik beyaz çiçek de çıkabilir. Ama buradaki verilen bezelyelerde hiç beyaz yok. Hepsi mor. O zaman bu olamaz. O zaman mor çiçekli bezelyelerin büyük A büyük A olması lazım. Yani şuradaki çaprazlamam olması lazım gibi düşünürseniz yanlış olur. Çünkü ben dediğim gibi az önce de ifade ettiğim gibi ne demiştim? Bunlar aslında bizim için çaprazlamalar ihtimalleri belirtir. Yani illa öyle olacak diye bir şey yoktur. Hemen size çok güzel bir örnek vereyim buradan hatta. Çok daha güzel bir şekilde anlamanız için. Şimdi arkadaşlar mesela bir anne ve bir baba da Şimdi cinsiyet kromozomları çocuğa geçerken şimdi iki ihtimal vardır. Şöyle hafiften de aşağı indireyim hatta. Ama aşağı indirsem kamera da mı iniyor? Neyse insin, önemli değil. Şöyle mesela bir çocuğun cinsiyet kromozomları şöyledir arkadaşlar. Şimdi annede XX cinsiyet kromozomu vardır. Babada ise XY cinsiyet kromozomu vardır. Tamam mı? Şimdi buradaki oluşacak olan çocuğa buradaki anneden mecburen, yani şuraya anne diye de ifade edelim. Şurada baba yazalım. Tamam mı? Şurada baba yazalım. Şimdi normalde biz bunu çaprazlasak mesela, tamam mı? Mesela çaprazladığımızda atıyorum. Şöyle çaprazlayalım burayı, tamam mı? Ne olur mesela? X, X, ondan sonra işte X, Y, X, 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 Y. Şimdi arkadaşlar kız çocuğu olursa XX oluyor. Erkek çocuk olursa XY olur, tamam mı? Şimdi o zaman bak bu kız, bu kız. İşte sonrasında bu da kız, bu erkek, bu da erkek. Şimdi bakın 4 ihtimalden ikisi kız, ikisi erkek. Yani yarı yarıya, doğru mu? O zaman burada bu çocuğun %50 erkek, %50 de kız olma ihtimali var. Doğru mu arkadaşlarım? Peki ben o zaman şimdi az önce bezelye ile ilgili soru soran arkadaşlarıma ben de şunu sorayım. Arkadaşlar o zaman az önceki düşündüğümüz mantığa göre şöyle olması lazım. Atıyorum bir anne babanın iki tane çocuğu varsa bunun mutlaka birinin erkek birinin kız olması lazım mesela gibi. Anladınız mı? Böyle bir şey yok ki. Arda arda 10 tanesi de erkek olabilir. İşte aynen onun gibi de tamam ihtimal olarak evet %50'dir. Yani kız da olabilir, erkek de olabilir. Fakat arda arda 15 yani 15 <laughs> abartı oldu ama arda arda 7-8 çocuk da aynı erkek olabilir mesela. Anladınız mı? Mantıkta siz burada olasılıkta düşündüğünüzde bunu %50 %50 olarak hesaplıyorsunuz aslında. Çaprazlamanın mantığı aslında biraz daha nedir? İhtimalleri değerlendirmektir. Anlatabildim mi demek istediğimi? Şimdi çok daha iyi anladığınızı düşünüyorum. Zaten bir soruyu biz 17 dakikada anlattıysak bir anladığınızı, yani ben konuşamadım yani şu an. 17 dakikalık bir anlatımda anlamayan kalmamıştır diye düşünüyorum. Allah'ın izniyle bu iş tamam diye de yine düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar anlatımımı. Yine bu şekilde hani sorular çözeriz LGS'de çıkar şeklinde. Neden? Çünkü ben şimdi shorts videolarını da hani çekmeyi seviyorum. Hatta shorts videoları çok daha fazla izlenebiliyor ama şöyle bir durum var.
Yani orada ben bu kadar detaylı anlatamam ki. Ya bu soruyu mesela çözsem çok hızlı bir şekilde çözmem lazım ve bir anlamı yok. Ha, tabii ki orada yine kısa sorular çözeriz shorts videolarında, ayrı mesele. Fakat bu şekilde de böyle sorular çözelim mi sizce? Böyle detaylı şekilde. Şu an mesela kalıtımda bu çaprazlama konusunu bile anlatmış oldum bir nevi. Hemen hemen tamamını anlatamazsak da haliyle bir soru çözmek için sonuçta açtık bu videoyu. Ve yaklaşık 18-19 dakika olmuş. O şekilde arkadaşlarım. Eğer abone değilseniz kanala abone olursanız ve bir de güzel yorumlarınızı esirgemezseniz çok mutlu olurum. Çünkü dediğim gibi sizlerin abone sayımız arttıkça bana da motivasyon geliyor. Diyorum ki demek ki öğrencilere ulaşıyorum. O zaman ben bu işi daha da güzel bir şekilde yapmalıyım. Daha çok zaman ayırmalıyım. Bu şekilde ben de kendime böyle bir motivasyon psikolojik olarak sağlıyorum. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Başarılar.